Yaz ayının gelmesiyle işleri açılan Burcu Güneş, şimdilerde konserden konsere koşuyor. Özel hayatını magazin basınından uzak yaşamayı tercih eden Burcu Güneş, şimdilerde ev sahibiyle davalık oldu. Burcu Güneş, iki bin on sekiz yılında İstanbul Beşiktaş'taki bir daireyi kiraladı. A S Y'ye ait olan evde iki bin yirmi bir yılı sonlarına kadar ikamet eden Güneş, iddiaya göre, oğlumu evlendireceğim, çık diyerek tahliye edilmek istendi. Kira sözleşme bitimine henüz sekiz ay kala ev sahibini kırmayan kırk altı yaşındaki şarkıcı, geçtiğimiz aylarda Üsküdar'da başka bir eve taşındı. İddiaya göre evi acilen tahliye eden Güneş, anahtarı teslim ettiği ev sahibi ile sadece tahliye ve teslim tutanağı imzaladı. Sabahın haberine göre, bir süre sonra İstanbul Sulh Hukuk Mahkemesi'nde dava açan ev sahibi, boya badana yapmadan çıktı ve kontrat süresinden erken çıktı iddiaları ve kullanımdan kaynaklı yıpranmalar nedeniyle tespit yapılmasını isteyerek bir de iki tam kira bedeli talep etti. Mahkemenin yaklaşık on sekiz bin liralık tespit raporuyla icra takibi başlatan ev sahibi yine iddiaya göre Güneş'in boşalttığı evin adresine tebligatlar gönderdi. Karardan haberdar olan Güneş, mahkemeye itirazda bulunarak takibi durdurdu. Güneş, taşındığı evdeki adrese gelen tebligatlar nedeniyle icra müdürlüğünce borçlu göründüğünü belirterek, savcılığa suç duyurusunda bulundu. Güneş, eski ev sahibinin kötü niyetli olarak kira artışının yükseldiği dönemde bahanelerle kendisini evden apar topar çıkarttığını, bu nedenle evdeki boya badana işlerini yaptıramadığını ve ev sahibinin isteğiyle evden çıkmasına rağmen bir de ev sahibi tarafından dava edildiğini ileri sürdü. Savcılığa başvuran Güneş, kötü niyetli olduğunu öne sürdüğü ev sahibinden şikayetçi oldu.